Tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Cihan, sizlerle beraber bugün yine Super Bear Adventure oynayacağız. Arkadaşlar ilk önce bir oyuna girmemiz lazım. Evet, girdik. Burada arkadaşlar aynı dediğim gibi artık pek video atamayabilirim. Tabi hafta sonları bol bol gelebilir. Hafta sonları bol bol gelir. Örneğin hafta sonu yaklaşıyor. Hmm, atabilirim. Yani bol bol atarım inşallah. Bir de arkadaşlar e, eğer elli abone olursak PlayStation cezalandırmada üç gelebilir. Yani böyle. Eğer olursa PlayStation cezalandırma üç gelebilir. Yani inşallah gelir. O ne ya? Bir şey oldu tamam mı? Neyse devam edelim. Bir futbol sahasına girip bakın arkadaşlar, eğer burada canlı yayında burada bir tane takipçim yani abonem. Burada ise örneğin ben varım. Ve maç yapıyoruz. Örneğin yapmak istemeyen ise burada izler ve bir kişi ise şurada üstte hakem olur. Göstereyim hatta. Bir dakika. Hı. Evet, evet. Burada böyle hakemlik yapar. Ve arkadaşlar yarışma yani yarışma da olamayabilir artık. Tabi eğer Atakum sahilinde yaşıyorsanız katılabilirsiniz. Burası sadece çocuklar katılabilir. Ebeveynler, ebeveynler falan katılamaz. Öyle yani. Burada arkadaşlar bu gerçek böyle oyunlu yarışmalar falan ama oyunlar var da. Bir de ödüllü. Zaten o videoyu paylaşmıştım. İzleyebilirsiniz. Bir buraya girelim. Burada bir tane burada bir tane bug varmış sanırım. Burada bug videosuna pek iyi şey yapamadım. O bug videosu kötüydü. Ben de biliyorum onu. Burada arkadaşlar az bir şey az sınırı yaptıktan sonra şuraya çıkabiliyoruz da. E, komutla çıkabiliyoruz. Evet arkadaşlar, örneğin hani şimdi benim avatarım bu ya. Eğer Super Bear Adventure oynuyorsanız avatarınızı şöyle yapın.
Bir dakika. Eğer beni de takip ediyorsunuz, yani aboneyseniz şey yapın. Örneğin benim karakterim bu ya. Eğer kızsanız bunu yapabilir, yapabilirsiniz. Ya da e, arkadaşlar örneğin şu bandajın şu mor halini yapabilirsiniz. Böyle yapabilirsiniz. Öyle de olur. Ya da isterseniz hmm, erkekseniz ise bunun böyle bu hali, bu hali, bu hali, bu hali, bu hali, bu. Bir de jöle. Yani jöle, jöle de olabilir. Ay. Jöle de olabilir. Bu da olabilir. Bir de şu anahtarlarla takabilirsiniz. Kızsınız zaten bunu şu pembeyi takabilirsiniz. Kız zaten bunu, ay zaten bunu ben takıyorum kırmızıyı. Şu sekiz biti sekiz bit şeyini de yapabilirsiniz. Altında bu da, bu da, bu da ve bu da. Bir de bu da. Varsa tabii. Tabii onun için pandayı almak için burada Capitalos'tan şey yapmanız lazım. Evet, bakın gördüğünüz gibi. Gösteriyor. İlk bir Backrooms'a edelim bence. Zaten ben her videoda Backrooms'a gidiyorum. Arkadaşlar şöyle de olabiliyormuş. Bakın şöyle. Böyle de olabiliyormuş. Tabii ben öyle yapmıyorum. Ben şöyle yapıyorum. Böyle yapıyorum ben. Benim taktiğim bu. Böyle oluyor bende. Öyle yerin içinden geçebiliyoruz. Veya arkadaşlar hani şey düdük emojisiyle biz yapamıyorduk ya. Onun için bir şey fark ettim. Bak şöyle yaparsak oluyormuş. Bir dakika. Tabii eminim ben kandırıldım da. Yok, onun için düz bir yer bulmam lazım. Bir de taşlık. Hı. Şöyle. Burası düz. Hiç olmadı. Bir dakika. Şöyle. Oy. Tekrar düdük. Düdük. Tabi arkadaşlar bazı kişiler bakın böyle duvara tırmanıyor, böyle atlıyoruz. Kırışır arkadaşlar e, bir kere kırışır burada olduğunda bu aynı aynı şeyi söylüyor. Yani değişse daha mantıklı olabilirdi. Acaba bugün görev ne? Bir dakika. Kara Vadisi'nde yumurta avı. Bir de
İçin devam sütüyle hayata dolu tarafından.
arkadaşlar reklam çıktığında benim sesim çıkmıyor. Çünkü konuşmaya çalışsam bile sesim gelmeyecek. Evet. Amacım aynı yine, yine amacımız üç tane yumurtacığı toplamak. Bu amaç. Bak şuradaki demir, bakın bir tane bulduk bile. Şimdi daha fazlasını bulacağız bunu. Hemen. Bir de altta gördüğünüz üzere bir tane sürekli de var.
Şöyle. Heh. Buradan buraya. Şu ağacın üzerinde olabiliyor. Zaten ben bu zaten ben bunu daha önce yapmıştım. Şöyle. Arkadaşlar dediğim gibi e, o eğer benim abonemsiniz ve bu Super Bear Adventure'ı oynuyorsunuz. Eğer oynamıyorsanız lütfen indirin. Beraber oynayabiliriz. Şu tarafta vardır. Yok. Yok. Sadece bir tane bunu bulduk ya. Daha yok mu? Bazen arkamızda oluyor ya. Bak öyle böyle duruyor. Ben var sanıyorum. Bir de arkama bakıyorum. Benim şanssızlık. Heh, bir tane daha bulduk en azından. Bir tane daha bulursak bu iş tamam. üç dakika daha kaldı ya. Şöyle çıkın, yok. Çıkın. Çıkın. Şöyle. Ee, burada I Am Cat videosu gelsin mi? Bazı kişiler seviyor. Bana göre bence bazı kişiler seviyor. Çünkü I Am Cat de eğlenceli bir oyun. Ayrıca da iki dakikamız kaldı. Heh. Heh, evet. Tık buraya. Şöyle bakalım. Bir şey yok gibi ya. Yo. Hiçbir yerde yok ki arkadaşlar. Burada arkadaşlar kanalımın adını e, CihanOyundaYT yapasım da var. Tabi Cihan Cihan Oyunda yapasım da var. Çünkü öyle yapsan daha iyi olur bence. Yapayım mı? Ya, eğer bu eğer yapalım diyorsanız bu videoyu like atın. Yapmayalım diyorsunuz ise dislike yapın. Aynen oyunda oylama gibi. Zaten ben like'a ihtiyacım var. Ben abone istiyorum. Abone abone daha iyi. Abonelik daha iyi. Like atınca bir şey olmuyor. Bize oluyor mudur ki? Burada arkadaşlar eminim kaybettik. Şöyle. Evet.
Evin arkalarında olabilir. Aa evet ya, ben niye bunu daha önceden düşünmedim? Evin arkalarında net olabilir. Hatta net. Tüm, tüm evlerin arkasına bakmam lazım. Bazı evlerin ar- Ay. Heh, evet sonuncusunu da bulduk. Üf, bu ne ya? Her yerime sivri sokmuş bir de. Arkadaşlar ikide bir videoyu durduruyorum çünkü bir şey oluyor. Bu da arkadaşlar şimdi hava aşırı yağmurlu ki yıldırım yıldırım bile çarpıyor. Hemen Backrooms'a gidelim. İlk bir düdük yapacağım. Top bize ileri atılması gerekiyor. Bazı kişi onu kolaylıkla yapıyor Backrooms yapmak için. Hatta düdük böyle emojileri aşırı kuşu olduğu için her yerde. Ya istediğiniz yerde ya da
Daha güzel.
arkadaşlar geldim de bazen buga girebiliyoruz. Arkadaşlar bazı kişiler böyle diyor ki yok böyle evime siyahi geldi, yok böyle evime Baren geldi. Bir tane kanal var da ondan söyledim. Yani inanan var mı? Bazı kişiler abi siyahi sen yokken yanında oldu dedi. Dalga geçiyor olabilir. Sonuçta nasıl gelecek yani? Işınlanacaksa. Sen ay harbiden de ışınlandı ya. Ne de? Nasıl çıkar şuradan ya? Backrooms'a geliyorum. Ya ben buradan gitmeyeceğim. Heh. Tık. Gidebiliriz. Arkadaşlar şimdi oradan bakın burası çıkış. Evet. Bing bak Backrooms. Çıkalım çıkalım çıkalım. Burada arkadaşlar bana bir oyun öneriniz varsa söyleyin. Onları da oynarız.
Sonuçta oynarım yani. Örneğin Roblox mu? Tabii açılmadı ki. Açılırsa hemen videosunu çekerim he. Zaten açılan zaten bayağı üzülen olmuştu. Bir şey arkadaşlar, ben bunu eskiden böyle sayfa sanıyordum. Meğersem bu bir şeymiş. Hani çölde bir tane yer var ya, işte onun çıkarmasının ipucusuymuş. Öyle yani. Bu da Atari. Atari. Atari, Atari, Atari. Hemen gidelim. Bir de arkadaşlar bir de oyunu e, süreli oynamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yani tek abone olsanız yeter. Like atmaya hiç gerek yok. Ya like olunca aslında pek bir şey olmuyor. Sadece like tuşuna geliyor. Bak ne işe yarıyor ya? Neden herkes ne oluyor be? Neden herkes böyle like'ları istiyor? Ve aboneliği ise ikinciliğe koyuyor. Bence abone olmak daha iyi ya. Hem abone oluyorsun hem de plaket kazanıyorsun. Tabii plaket kazanmak için bayağı şey zaman. Ben böyle canım sıkıldığında arkadaşlar böyle video çekiyorum. Böyle yani. O bakayım. Superman, Superman. Bakın arkadaşlar yine. Alın arkadaşlar bir şey yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Fotoğraf çekeceğim. Hemen. Ben sanki güneşten düşüyorum arkadaşlar. Öyle gibi. Durdu. Hı. O yine kasabilir. Aynı parkur yaptığımız videodaki. Arkadaşlar burada aslında burası Ayı Köyü değil. Ayı Köyü'nün bir çakması. Evet. Başka bir, bizi başka bir Ayı Köyü'ne ışınlıyor. Evet. Yanlış duymadınız. Ve aynı yerlere bak. Aynı koyduğumuz yerlere falan da koyuyor. Ama aslında burası sahtesi. Yani kopyası. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapacağım. Neyse arkadaşlar devam edelim bakın. Aslında kopyası. Tam tamına kopyası. Ben elmas mı yapmışım? Arkadaşlar yani burada videomuz aslında sona erdi, erdirelim. Kanalımıza like atıp abone yani abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.